Merhaba arkadaşlar, ben Tarık ve Black Mesa'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son buraya gelmiştik arkadaşlar. Burada böyle deney meney bir şeyler yapıyorlar. Ne yapıyorlar anlamadım. İçinde bakın uzaylı tarzı bir şeyler var bakın. Böyle yaratıklar falan var. Bunları herhalde daha böyle farklılaştırıyorlar mı? Ne yapıyorlar ben anlamadım da. Bizim adam da nerede kaldı bilmiyorum. Arkamdan geliyordu. Aha lan. Aha. Ne oluyor lan? Allah, bir dakika. Bomba, bombamız yok. Çok temiz öldü. Ne oluyor lan? Oğlum. Roket mi attı biri yoksa? Karanlıkta gördüm ha var ya. Hep pompalı da aldım. E kim sıkıyor lan bana? Sıkıyor oğlum bana. Kaç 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 abi, bunlar saldırıyor bir şeye. Uzaylılarla savaşıyor herhalde. Abo, bu ne lan? Sen nesin? Oha. Bu nasıl bir yaratık lan, ben bunu ilk defa gördüm. Dev gibi bir şey lan bu. Allah'tan çifteliyle ölüyor da. Bir dakika dur ya. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum ama değişik manyak gibi bir yaratık var. Buradan bunun içinde Allah. Bunun içinden kaçmışlar herhalde iki tanesi. Aynen. Boku yedik, acaba başka var mı? Kaçamıyoruz mu? Homo yok lan. Ne gosu? Homo yok. Burada doktorları öldürmüşsünüz zaten. Katiller sizi. Oha! Bu ne lan? Karşıda doktorlar var. Oha, o doktorlara yetişmem lazım. Yaşıyorlar lan ve hayattalar. Aa, bu nasıl yaratık lan bunlar? Oğlum ilk defa görüyorum ha bunları. Oha lan oğlum. Lan ne korktum var ya, ağzına sıçayım senin. Şuna bak, ayakları yok. Hala bir saldırma peşinde. Lan canımızı doldurak abi. Oğlum o doktorlara nasıl gideceğiz lan? Doktorlara gitmemiz lazım ha. Hep burada ölmüşler. Aa, bunlara bak kaç tane var. Bir sürü var lan. Oğlum. Çok burası bayağı genişlemeye başladı ya. Aha. Lan elimdekine bak.
Bu ne lan? Oğlum. Bu böcek. Bu böceği. Ha, lan oğlum. Nasıl bir ses o ya? Nasıl bir sestir? Böceği atacağız herhalde, saldır. Ona lan. Bir dakika, buraya giriyoruz mu? Abi. Şunu atayım da yesin sizi. Zıplama be. Zıplama. Abi çok aerobikler bunlar ya. Allah'ım ya. Kapıdan çekil lan. Kapıdan bir çekilin oğlum. Kapıdan bir çekilin lan. Var mı başka? Seslere bak lan. Oğlum buradaki sesler çok değişik. Ortama bakın. Aha. Aldım, böcek aldım. Buna bak lan, ne güzel. Renk paletleri bayağı iyi. Aha. Doldur abi. Böcekleri askerlerde kullanırız. Güzel. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Abi nereden geldik ki? Nereye gidiyoruz? Şuradan mı gidiyoruz? Anlamadım diyecektim. Doğruymuş gittiğimiz yer. Böcekleri bir kullanak ya. Böcekleri kullanalım abi, değil mi? Ne kadar güçlü. Abo. Abi böceğe tek attı lan. Abi açsana. Aha. Dur bakayım. Böceği yiyorlar. Ha, böceklerin hepsini öldürdün mü ya? Senin ağzına tüküreyim ben. Geber. Gebermedi ha. İki tane sıktım ölmedi. Abi içeridekine bak. Sürprizlerle dolu. Ne oluyor lan? Oğlum başka var mı? Aha, enerji charging. Oha. Bir dakika. Doktorlar lan deney yapıyorlar. Herhalde başarılı oldular. Duvardan geçti sıktıkları. Aha, charge ediyor. Oğlum lan ne yapıyorsunuz siz? Manyak mısınız? Nesiniz? Geri zekalılar. Şuna bak ya. Ay geri zeka. Hepsi öldü ha.
Hepsi öldü silahtan.
Power level is one hundred percent.
Şaka gibi. Doktorlar kendilerini öldürdü abi. Öyle deney yaparsanız geberirsiniz. Neyse. Onunla fazla ilgilenmeyek. Buraya girmiştik zaten. Şimdi biz nereye gideceğiz? Devam edeceğiz düz. Şuradan gideceğiz. Oğlum. Tabloymuş lan, ben dedim o nasıl bir yaratık diyecektim. Oha, silah bu mu? Bu mu lan silah? Silah bu olabilir ha. Buysa çok iyi yani. Bu ne? Bak oğlum, bunu niye çıkardık? Ha bir dakika, bunu aktif yapacağız herhalde. Bas abi. Nasıl aktif yapacağız biz bunu? Yapamıyoruz mu? Yok. Aktif yapamıyoruz abi. Demek ki daha da ileri gideceğiz. I had him. I had him. Dur bakayım orada bir. Öyle I had him, I had him yok. O ne lan? Radyasyon aldık. Magnum geri alalım abi. Magnum güzeldir. O ne lan? Paraşüt falan gibi bir şey düşüyor. Bir tek Burak aldı. Kırıp içeri giremiyoruz mu? Girilmiyor içeri. Ha böyle. Aa bu ne lan? Oğlum bak bir sesler geliyor bak yine. Abo. Kaç tanesiniz lan siz? Ya abi öleceksin mi artık? Şarjörü değiştiremedik ya. Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Her yerde şu alet var. Basıyorum abi o zaman. Basıyorum abi, bas. Aha lan. Laser güç verildi. Oha dur hele, bir şeyler oluyor. Ee bunu çalıştırdık mı yani biz şu an? <clears throat> Ha bu lazer nereye gidiyor? <clears throat> Burada bir işimiz yok. Lazer gidiyor abi. Lazer gitti. Aa, bu makineyi çalıştırabiliyoruz mu? Yok. Ha, birini açtık, hepsini açacağız. Keşke. Bundan itibareni yok. Bundan itibareni olması lazım şu şekilde. Aynen. <clears throat> Yo, buradan geldik zaten. Bir bura. Bir de burada var sanırım. He lan, bu doktorların olduğu yer değil mi? Aynen bura. Aa! Ne oluyoruz lan? Oğlum bu silah almamışız biz. Şaka gibi. Ve bu silah çok sağlam. Allah lan, canım gitti. Ay şimdi test edeceğiz şeyi. O en büyük lazeri var ya. Bir gömecek abi. Duvarı delecek herhalde. Of güzel. Aynen elektrik geldi. Al işte, bir tane daha eksik. Nereden eksik lan? Başka nerede var? Buraya eksik. Çalıştırdık abi ve şimdi lazerimizi deniyoruz arkadaşlar. Çift enerjimiz geldi. Şu anda aktif. Abo. Şu anda aktif ve bu tuşa bastığım zaman lazerimiz çalışacak ve basıyoruz. Bastık. Aha. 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 Duvara delecek. Çok güçlü bir şey herhalde. Ne oluyor lan? Ben de yardım edeyim, al. Of. Ne oldu lan? Ee, bu kadar mıydı? Lan bu mu yani? Bunu denedik mi yani? Ne saçma abi bu. Aa, anladım. Şimdi duvarı direkt inmeyecek aşağı. Fişi çektik çünkü koruma kalkanı sanırım. Şimdi bu duvarı kıracak. Biz de büyük bir ihtimal oradan yol açılacak ve oradan gideceğiz. Tahmin ediyorum. Çünkü gidecek başka yer kalmadı. Aynen işte. Oha, ne oldu lan? Şuna bakın. Kara delik. Şaka gibi. Of be, bu ne lan böyle? Fenerimizi yakalım abi. Şuradan şöyle kaydık mı? Loading girdi ve şeyler gelecek herhalde. Elimizdeki silah çok iyi ya. Mükemmel. Bak, o ne lan? Elindeki silah döndürüyor döndürüyor, gördünüz mü? Ben çok beğendim ya bu silah, bayıldım yani.
Gidelim bakalım. Ha, doktorların olduğu yere geldik ya.
Hello, scientist.
Ha?
God.
Oha, bayan da ilk defa gördüm doktor.
Those military drones figure out where we're hiding.
We are hiding, saklanıyoruz diyor.
We all have retinal scanner access. If you escort us to the lobby, we can finally get out of this damn lab.
Lobiye şey yap diyor, eskortluk yap diyor.
Yes, but you'll have to shut down the surgical unit first.
Ha, kapatmamız lazımmış.
That fool Peters switched it on. But I'm afraid he never made it back.
Geri dönmemekten korkuyorum diyor. Kız ağlıyor lan, niye ağlıyor? Sen ağlama. Ağlamayın oğlum, yapacağız işte. Ben var ya hepsini yapacağım. Bunlar nereden kapatıyoruz bunu? Bu makinayı. Aha! Vallahi.
Nice work, Doc.
Yes!
Harbiden nice work ama.
All right, folks, let's get the hell out of here.
Sürekli bir jiletlerin arasından çart diye geçtik abi.
Damn, that was
Direkt. Hemen geçerken de şu tuşa şöyle parmağımızla basmayı unutmadık. Güzeldi. Hasar almadan hem kendimi hem doktorları kurtardım. Burada da bir şeyler olmuş, paramparça olmuş adamlar. Neyse abi gidelim. Lan gel gel. Tamam hadi. Özleyeceksin orayı biliyorum. Gel, kurtulmamız lazım. Şimdi. Lan oğlum eski yerlere geri geldik de neyse, bu güvenlik abimiz bize yolu gösterecek. Büyük bir ihtimal. Ha bak, burak gerçi kapalıydı herhalde de şimdi açıldı sanırım. Ah be, o canımızı biraz doldur abi, fulle. Fulle abi, ben buraya da gelmiştim hatırlıyorum.
Wait! Wait!
Bekle bekle. Ne oluyor lan?
What is it? Anyone else think this was a bit too easy?
Çok basit olmadı mı diyor yani.
Something's not right. Gordon, mind taking a look?
Burada diyor hani yanlış giden bir şeyler var diyor.
We'll stay here for a moment.
I'll cover them.
Burada durmamız lazım diyor. Ben de sizi korurum dedi. Açın abi şu kapıyı açın da beni bir salın be. Şu silahımı bir kullanayım artık. Al işte geldiğimiz yere bak. Of. Lan bir sabit dur be. Kim sıkıyor? Ya bir saniye, bir dakika ya. Ya sen neredesin? Sen neredesin? Sen kime sıkıyorsun ya? Kime sıkıyorsun? Kime? Yeter abi, bıktım. Abo! Lan siz nesiniz? Makinalı moduna geçiyoruz abi. Makinalı moduna geçiyoruz.
Eğiliyor bir de ya. Bir de eğiliyor. Senin ben ağzına sıçayım. Dur. Lan sen öleceksin mi artık? Bir de bomba atıyor. Hala bomba atıyor ya. Bir de hala bomba atıyor. Şaka gibi. Ver lan mermini. Her şeyini ver. Ya hala mı geliyor ya? Gerçekten sürekli gelecek mi böyle? Buradan bir armorumuzu şey yapalım abi. Çok azaldı çünkü. Ya sen, sen bir öl hele ya. Sen bir öl hele ya. Bir gidelim şuradan, şimdi öleceğiz ya. Adamlar iyice bastırdı ya. Doktorlar öldü herhalde. Güvenlik doktor moktor. Hepsi geberdi mi? Ne oldu? Ee, buradan da gidemiyoruz. Sıçtık. Yine mi puzzle? Lan!
My God, it's hell out there.
Oğlum.
The facility is under complete military control.
Dışarısı cehennem. Çabuk abi, şu kapıyı mı açıyorsunuz? Lan bir şeyler yapın.
You'll have to sneak and fight your way from one end to the other.
Helikopter bir daha geliyor. Çabuk açın.
Any of our peers along the way.
If you somehow survive long enough to make it across the base, you'll find the labs where the rest of the science team has taken shelter.
Şu ok halim de abi, uzaktan öldürürüz biri gelirse.
I couldn't dare risk venturing out there, but I can inform those of us who remain in the Lambda complex that you are coming.
Abi şu tamam aç hadi, riskli de biliyoruz da.
Now, don't go running pell-mell into this bloody war zone. Even with that suit, the odds are stacked against you.
Tamam hadi ben koşacağım sadece, onlar koşmayacak.
If you simply stay out of sight and listen to me, you may just live to see the Lambda Labs.
Aç artık ya. Çekil abi. Çekilin.
Well, partner, afraid this is where we part ways.
Çekilin, öldürmek istemiyorum sizi.
I'm gonna hang back a bit and help out these two.
E şimdi nereye gidiyoruz bilmiyorum ki. Oha.
Gordon, maybe if you...
Lan. Öldü. Öldü. Öldü vallahi öldü. Kim sıkıyor oğlum? Ya bir daha göstersene bir beynini. Çok temiz bir ölüm. Lan niye gidemiyoruz diyecek. Çok temiz bir ölüm abi. Headshot. Bir tane daha mı var? Göster kendini. Ah be. Ya nereye geliyor nereye? Yanıma geliyor ya bir de. Bir de yanıma geliyor. Ne oluyor lan? Oğlum bir dakika lan. Farklı bir durum. Lan ağzına sıçayım sen. Siz mi geldiniz yine? Ya makine var ya şurada.
Makina kafamızın üstüne makina koymuşlar ya. Allah Allah, şaka gibi. Ay ağzına tüküreyim senin. Abi armor marmor bırakmıyor ya bu makina. Vallahi gıcık aldım ha.
Power fifty percent.
Şuradan gideceğiz herhalde de. Var mı mermi falan? Yok. Burada olabilir. Oo abi bura cennetmiş. Burada vardır. Yok. Tamam buradan gideceğiz, belli oldu. Şu fenerimizi, aa çıkmış zaten fener. Oğlum. Lan. Oğlum. Ay ağzına tüküreyim. Ver kendini. Lan sen nasıl bir şeysin ya? Ağzına sıçayım senin. Geber lan. Bomba mı attın lan? I had him. Sana I had him'ı göstereceğim sana.
Depleted.
Geber artık, geber. Bomba yok mu lan bizde? Ya senin ben ağzına tüküreyim. Geber ya. Geber, ayağından geber. Şu diğer malı da öldüreceğim. Makinanın başına geçmiş orada yargı dağıtıyor. Geber bakayım. Senin maceran bitti. Senin maceran bitti. Burada polisleri öldürmüşsünüz. Şuna bak, security arabası var falan filanlar. Olaylar olaylar. Yazık günah ya. Şuna bak, ne hale getirmişler burayı. Adam sipere dönüştürmüş. Lan ne yaptım lan o bu pompalıyı ben isteyerek sıkmamıştım ama neyse.
Power seventy percent.
Buradan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz?
Power eighty-five percent.
Buradan gidilmiyor. Doktorları öldürmüşler ya. Bu yoldan gideceğiz herhalde. Başka bir yol yok çünkü. Al işte buraya geldik ama. Ne oluyor? Aha. Bir loading daha. Şeyler olacak. Diyorum. Surface tension mı? Surface tension mı? Ya bomba mı atıyorsun direkt? Senin ben ağzına tüküreyim. Lan vursana şunu. Of çok pis öldü lan. Kim sıkıyor? Kim sıkıyor bana abi?
Sen bir öl. Sen de bir öl diyecektim bak. Bak şu an ölmedin ya. Şu an ölmedin ya. Şu an ölmedin ya. Harbi derlendim gerçekten. Neyse şuraya bir şöyle saklanalım. Neyse arkadaşlar, burada videoyu noktalandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.